Bu eğitim videomuzda üst menüdeki ayarlar bölümünden tasarım ayarlarını inceleyeceğiz. Üst menüdeki ayarlar bölümünden tasarım ayarlarına tıklıyoruz. Burada ana sayfamızın sol sütunu, orta alanı ve sağ sütunu bulunmaktadır. Burada sol sütunda olan içerikleri görebiliriz. Kategoriler, istersek buradan başlığını değiştirebiliriz, istersek buradan herhangi bir kategoriyi çektirebiliriz. Üzerine tıklayarak kapatabiliriz. Değişiklik yaparsak eğer kaydet butonuna basıp değişikliklerimizi kaydedebiliriz. Reklam blokları. Tasarım bölümünden oluşturmuş olduğumuz blokları reklam alanı seçtiğimizde buradan görebiliriz. Şu an iki tane reklam bloğumuz vardır. İstersek buradan başlıklarını değiştirebiliriz. Buradan da bloklarını çekebiliriz. Değişikliklerimizi kaydet butonuna basıp kaydedebiliriz. Burada markalarımız gelmektedir. Burada başlığını değiştirebiliriz. Sayfalar. Buradan say sayfalar kutucuğumuzun başlığını değiştirebiliriz veya herhangi bir sayfamızı buraya çektirebiliriz. Kutucuk ürünleri. Buradan dönmesini istediğimiz ürünleri değiştirebiliriz. Vitrin resimleri. Ana sayfamızda ortada yer alan vitrin resimleridir. Ana sayfa ürünleri. Ana sayfamızda orta kısımda yer alan ana sayfa ürünlerimiz burada görünmektedir. Kullanıcı girişi. Kullanıcı giriş kutucuğumuzun başlığını buradan değiştirebilir. Kayıt butonuna basıp kaydedebiliriz. Anketler. Eklemiş olduğumuz anketleri buradan çekebiliriz. Şu an bir tane anketimiz mevcuttur. Bloglar. Blog yazılarımızı buradan seçebiliriz. Burada kategoriye bağlı blog yazılarımızı çekebiliriz. Haberler. Buradan haberlerimizin başlığını değiştirebilir ve son kaç tane haberimizin gelmesini istiyorsak eğer buradan yazabiliriz. Kutucuklarımızı sürükle bırak yöntemiyle düzenleyebilir veya pasif pasif hale getirebiliriz. Şu an üç tane reklam bloğumuz mevcuttur. Şu an bir tanesi sol tarafta aktif, iki tanesi de sağ taraftaki modüller pasif olan kısımda pasif durumdadır. Eğer kutucuklarımızı kullanmak istemiyorsak eğer sol tarafa pasif olan modülün yanına bırakabiliriz.